Arkadaşlar tekrardan herkese merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü konumuz evde nasıl sağlıklı yaşanır? Bu soruyu cevaplandıracağız. Öncelikle arkadaşlar bu zorlu dönemde, bu zorlu süreçte ve bütün olumsuzluklara rağmen kendimizi hem mental açıdan hem fiziksel açıdan nasıl yüksek tutabiliriz? Yüksek tutabilir miyiz? Bu soruları cevaplandıracağız arkadaşlar. Çünkü herhangi bir mental açıdan olumsuz bir durumda, herhangi bir fiziksel olumsuzluk durumunda bağışıklık sistemimiz zayıflayacağı için dışarıdaki tehditlere yenilme ihtimalimiz daha yüksek. O yüzden de bağışıklığımızı yüksek tutmamız için hem mental açıdan hem fiziksel açıdan kendimizi yükseltmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki bunu nasıl sağlayabiliriz? Öncelikle kendimize bir program çizmeliyiz. Çünkü bu zorlu dönemde en az zararla atlatmalıyız ki kendimize bir faydamız olsun. Yatmakla vakit geçmez arkadaşlar. Sabah yat, akşam kalk, kalk, aynı rutin, her gün aynı döngüye uyanmak bizleri hem mental açıdan hem fiziksel açıdan düşürecektir. O yüzden arkadaşlar eğitimimize kaldığımız yerden kendimiz ve uzaktan eğitimin verdiği olanaklar sayesinde devam etmeliyiz. Kendimize bir program çizmeliyiz. Kalkış saatimiz, uyuma saatimiz, yemek yeme saatimiz, telefonla vakit geçirme saatimiz, spor yapma saatimiz, kitap okuma saatimiz, film izleme saatimiz, dizi izleme saatimiz, haber okuma saatimiz. Hani bunlar için yeterli süremiz var arkadaşlar. Çünkü bütün günümüz evde geçiyor. O yüzden de bu süreçte, bu zorlu dönemde kendimize bir şeyler katarak bu süreci bitirmeliyiz. Bizim için en iyi ihtimal budur. O yüzden arkadaşlar kendimizi geliştirmemiz lazım. Bakın, televizyon izlemeyin demiyorum. Dizi izlemeyin demiyorum. Telefonla vakit geçirmeyin demiyorum. Bunları yapın. Fakat bunların yanında kitap da okuyun. Ders de çalışın. Kendinize bilgi birikimi olarak bir şeyler katın arkadaşlar. Bu süreci boş bir şekilde geçirmeyin. Çünkü bu süreç bir gün bitecek. Belki bir gün sonra, belki bir ay sonra, belki iki ay sonra, belki bir sene sonra. Bu süreç bitecek. Bu süreçte en az zarar alarak atlatalım arkadaşlar. Bu bizim hem sağlığımız için hem ileriki dönemlerde bizlerin hayatını kolaylaştıracağı için bu süreci en az zararla atlatalım ki geriye baktığımızda keşke demeyelim. Bu süreci keşke daha iyi değerlendirseydim demeyelim arkadaşlar. Güçlü kalalım. Evet arkadaşlar, videoyu çok uzun tutmayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Umarım her şey daha güzel olur. Kendinize iyi bakın.